Aracımız Volkswagen Caddy yüz yirmi sekiz binde. Müşteri şikayeti e, motordan ses gelmesiydi. Yaptığımız inceleme sonucunda eksantrik ve iticilerde hasar aldığını tespit ettik. Eksantriğin ve iticilerin e, durumlarını söktükten sonra tekrar video olarak çekimini yaparım. Eksantriğimizi söktük. Görüyorsunuz kam yok. Şu şekil, şu şekil olması gerekiyor. Bizimki dümdüz olmuş. Şu da öyle dümdüz. Şunun gibi sivri olacak. Eksantriğimizi söktük. Yatakların bitik olduğunu tespit ettik. Eksantrik yataklarının. Hepsinde de aşındırma var. İticilerde sıkıntı çık olduğunu zaten sökmeden tespit etmiştik. Otomatik swap iticileri. Bakın şu göz patlatmak üzere. Bu göz de patlamak üzere. Bir tane de patlayan göz var. Otomatik swap iticileri, iti, iticileri. Eksantrik, e, eksantrik yatakları, swap iticileri, eksantrik, keçi, bunları değiştirdiğimizde sıkıntısız bir şekilde araç yoluna devam edecek.